Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Aternos'ta sıra beklemeden nasıl server kurulur onu göstereceğim. Dilerseniz hiç lafı uzatmadan hadi neler yapacağımıza geçelim. Eğer Aternos'ta sıra beklemek istemiyorsanız yapacağınız iki e, yol var. İlk yoldan bahsedeyim dilerseniz. İlk yol arkadaşlar, Aternos'ta server kuracaksanız eğer gece saatlerinde kurmanızı tavsiye ediyorum. Eğer gece saatlerinde, yani gece saati derken saat e, bir, iki, üç civarlarında kurarsanız e, hiçbir şekilde sıra beklemezsiniz arkadaşlar. Tabi bu biraz bizi kısıtlıyor. E, eğer e, gece saatlerinde oynamak istemiyorsanız sıkıntı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen ikinci yola geçeyim. İkinci yolda ise istediğimiz bir saatte rahatlıkla sıra beklemeden server kurabiliyoruz arkadaşlar. İkinci yolun e, mantığı da şuradan geliyor. Herhangi bir tane telefonumuza veya bilgisayarımıza V P N yüklemek. Bu V P N üzerinden farklı bir ağa bağlanıp bu şekilde e, sıra beklemeden Aternos'ta server kurabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun e, yaparken tabi dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Eğer daha önceden kurmuş olduğunuz bir Aternos hesabınız varsa bunu e, V P N ile beraber e, sunucu açmayı denerseniz eğer siz sıra bekletirse maalesef arkadaşlar yeni bir hesap oluşturmanız gerekiyor ve yeni bir server açmanız gerekiyor. Bunu bu şekilde yaparak rahatlıkla sıra beklemeden oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama siz yine de bir deneyin. Öncelikle V P N açın, daha sonrasında siteye giriş yapın. Sonrasında server'ı kurmayı deneyin. Eğer siz sıra bekletmezse bu şekilde rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ancak sıra bekletirse yapmanız gereken şey yeni bir tane Aternos hesabı oluşturup o şekilde giriş yapmak. Tabii öncelikle ilk yapacağınız şey V P N'i açmak. Eğer V P N'i kapatıp da herhangi bir ayarda bir değişiklik yaparsanız sizi otomatikman sıra bekletmeye yöneltir ve hiçbir şekilde değiştiremezsiniz arkadaşlar. O yüzden bir hesap açacaksanız e, öncelikle V P N'i açmanız gerekiyor. Daha sonrasında hesapta e, bir ayar değişikliği yapacaksanız o şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi hemen bir tane V P N'e bağlanarak server'a giriş yapacağız. Şimdi ben de Aternos'a giriş yaptım. Buradan arkadaşlar e, Bedrock olabilir, Java olabilir, yazılımı size kalmış veya sürümü istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıra bekletmiyor arkadaşlar. Hemen başlata basıyorum. Bir daha başlata bastım. Şimdi karşımıza bir reklam çıktı. Hemen bunu atlayalım. iki saniye ve kapattım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direkt yükleme aşamasına geçti bile. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar hiçbir şekilde sıra bekleme sorunu yaşamazsınız. Bunu da bu şekilde taktiğini vermiş olayım. Tabi eğer gece e, oynamayı denerseniz zaten sıra beklemiyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden bu sıra bekleme olayı kalkmıştı ancak tekrardan yeniden geldi. Tabii ki biz Minecraft oyuncuları olarak da birazcık e, buna biraz bozulduk. O yüzden bu yöntemi de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.